Burası biliyorsunuz Safranbolu lokumuyla meşhur.
Hı hı.
İlk olarak bunların lokumcular tarafından kullanılması. İşte tabii bunlar bugüne kadar devam ettirmiş. Biz bunları birer gramlık paketler haline küçük paketlere getirdik.
Bir gramı ne kadar?
Paketler yaptık.
Özür diliyorum Sayın Müdürüm.
1 gramı, şimdi tabii bu 1 gramı 8 ila 12 milyon lira arasında. Bu tabii saflığına göre değişiyor fiyatı.
Evet. Anladım.
Bu 1 gramlık yapmış olduğumuz paketleri biz burada gerek hizmet birliğimizin konaklarında gerekse direkt turizmle iştigal eden müteşebbislerimizin konaklarında pazarlanmakta. Ayrıca tabii lokum satan imalathanelerimize de bu safranı 1 gramlık halinde pazarlıyoruz. Yani iç pazarda tüketiyoruz şu an.
Anladım. Büyük sanayine, kozmetik, ilaç sanayi gibi herhalde öyle bir bağlantımız yok. Zaten herhalde yeterli üretim yok.
Ya şu an için yok.
Peki. Peki efendim, bir soru daha sormak istiyorum. Nizamettin Bey konuyu açtı. Az sonra onun da gelişmesini, geliştirmesini rica edeceğim ama sizi bulmuşken sorayım size de. O da şudur efendim. Safran sahteciliği. Gerçekten çok yapılan bir ürün. Çünkü çok pahalı. Dediğiniz gibi gramı 8 ila 12 YTL. Bunun kilosu 12.000 YTL anlamına geliyor.
Evet.
Neyi kastediyoruz efendim sahtecilik derken? Nasıl yapılabilir bunun sahteciliği?
Şimdi bu Safranbolu'da safranın sahteciliği bizi en fazla üzen bir konu. Bu sadece günümüze has bir konu da değil.
Evet.
Avrupa'da Orta Çağ'da bu durum devam eden bir unsurmuş ve o zaman bunun cezası idama kadar varan cezalar da o dönemde verilmiş. Şimdi bizim ülkemizde safrana en fazla yapılan, aslında hile de demeyelim ama yanlış bir bilgilendirme var. Yalancı safran adında literatürde geçen aspir bitkisinin özellikle baharatçılarımızda şu an için satılması.
Çetin Bey özür diliyorum. Ne bitkisi dediniz?
Aspir.
Aspir.
Evet.
Duyamadım. Buyurunuz efendim.
Aspirin çiçeklerini toparlayıp onları kurutarak paketleyip satılmakta. Tabii bunun normal safranla hiçbir alakası yok.
Yok.
Hiçbir bağlantısı da yok. Daha böyle bir kalın, iri, partikülleri daha böyle kaba olan bir yapı arz eder.
Ama ürünü bilmeyen bunu anlayamaz değil mi efendim?
Tabii ki bilemez.
Evet.
Çünkü bunu maalesef çok üzücüdür ki baharatçılarımız bile safran istediğiniz zaman ona soruyorlar ve kilosunu 80 ile 100 YTL arasında bir bedel biçiyorlar.
Hı hı.
Ki zaten bu aspir biliyorsunuz farklı bir bitkidir, yağlık bir bitkidir, farklı bir kültürdür.
Evet. Hı hı.
Tabii bunu çoğu maalesef satan baharatçılarımız da, ki biz bunu yakinen yaşadık. Ben işte özellikle Ege sahillerine gittiğimiz zaman bir baharatçılara tabii konuya olan hassasiyetimiz anlamında sorduğumuz zaman safran var mı? Var. Ne kadar kilosu? İşte 80 YTL bakıyoruz aspir bitkisi.
Hı hı.
Şimdi en büyük sıkıntımız bu. Maalesef bu Bazı lokantalarımızda, otellerimizde de yine safranlı patates, safranlı pilav adı altında kullanılanlarda da bu aspir bitkisine rastlıyoruz.
Anladım efendim.
Bunun haricinde safran toz halinde satılan ki bizim ülkemizde şu an için yok ama özellikle İran ve Keşmir tarafından gelen safranlar bazen toz halinde geliyor.
Hı hı.
İşte bunlara tebeşir, sımbara, sodyum sülfat gibi, ince kum gibi maddeler katmak, yine boyar maddeler kullanmak, safrana yapılan hilelerin başlıcaları diyebiliyoruz.
Eyvah eyvah. Anladım. Şimdi Çetin Bey,
Ama bize en fazla üzen aspir bitkisinin safran adı altında satılması.
satılması. Şimdi bu kadar çok sahteciliği yapılan bir ürün olduğuna göre gerçekten talep var anlamına gelir. Çünkü talep olmayanın korsanını, sahtesini niye üretesiniz, değil mi?
Evet.
Keşke daha da çok yaygınlaştırabilsek.
Evet.
Bu yüzden yaygınlaştırmak amacıyla projeler uyguladığınızı söylediniz ama ben bir de şunu sormak istiyorum. Bizi izleyip de aynı Nizamettin Bey gibi safran yetiştirmek isteyen üreticilerimize neler tavsiye edersiniz? Biz bir program yapmışız safran konusunda ve Nizamettin Bey o programdan sonra yetiştirmeye başlamış. Belki bu programdan sonra da başka Nizamettin Beyler çıkacaktır efendim.
Evet, evet.
Buyurun.
Safran, Anadolu'muz safran yetiştiriciliğine uygun.
Hı hı.
Ve safran bence karlı bir bitki. Şu an için üretim materyalinin pahalı olması bize en fazla belirleyen unsur.
Evet.
Tabii üretim materyalini belirleyen unsur tabii ki iç pazar.
Soğanı mı pahalı efendim? Evet.
Ama şu an için iç pazardaki bunun kilogram fiyatları ki Nizamettin Bey de zannediyorum öyle bir değerden almıştır.
Hı hı.
50 YTL ile parakende 100, 120, 130 YTL gibi arasında yılına göre değişebilecek ama sadece iç piyasanın belirlediği bir fiyatta. Bu rakamlar yüksek. Sabit yatırımın yani safranın sabit yatırımını artıran değerler. Zaman içerisinde bizim üretim materyalinin artma cihetinde bu projeye yöneltmemiz ki